Herkese selamlar. P H P eğitim setimizin yüz kırk sekizinci dersiyle birlikteyiz. Yine P H P'de veri tabanı işlemleriyle devam edeceğiz. Veri tabanı formlarla nasıl kullanılır bunu gösteriyorduk. Geçen ders burada kullanıcı ekliyorduk ve kullanıcıya kaydet dediğimizde kullanıcıyı sistemimize kaydediyor ve şuraya düşüyordu. Bu derste de size demiştim ki güncelleme ve silme işlemini yapacağız. Şimdi güncellemeye girelim. Şuraya tıklıyorum ve on sekizinci kaydı güncelleyeceğimi söylüyorum. Burada güncelleme işlemini gerçekleştireceğiz. O halde şurada güncelle butonuna tıkladığımızda yine buradakilerin aynısını çalıştıracağız. Şimdi geliyorum ve şurada şuradaki if'in içerisinin hepsini alıyorum. Çünkü aynı koşullar, aynı ifadeler. Şuradaki kodun aynısını alıyorum. Edit'e gidiyorum ve şurada bu işlemi gerçekleştireceğimi söylüyorum. Şu halde şurada member username, member pass, member email, member name, member last name, age, city, member birthday ve member gender ve confirm'ün kullanılıp kullanılmadığını göreyim. İki ders önce yapmıştım, o yüzden hatırlamıyorum. Member username, pass, email, name, last name, member age, member city, member birthday, member gender ve confirm. Tamam. Başarılı bir şekilde yaptım. Normalde bu güncelleme sayfasında şu olmaz. Burasını kabul etmiş sayılır artık arkadaş. Ama ben şu an buranın da size nasıl çalışacağını, güncelleme yaparken checkbox'larla da nasıl çalışacağınızı, radyo butonuyla nasıl çalışacağınızı, select box'la nasıl çalışacağınızı, şuradaki date input'uyla nasıl çalışacağınızı, number input'uyla nasıl çalışacağınızı göstermek istiyorum. Çeşit çeşit input'larla nasıl veri tabanına ekleme, güncelleme yapılır onu göstereceğim. Şimdi tamam. O halde şuradakinin aynısını şurada çalıştırdık. Güzel. O halde gelip biz ne yapacağız? Geriye sadece insert değil, update işlemi yapmak kalacak. Ne diyeceğiz? Update member set diyeceğiz. Güncelleme için komutumuz buydu. Artık herhangi bir komuta gerek yok. Şunlar yine aynı ve burada member gender'dan sonra şuna dikkat edin. Bunu muhakkak unutmayın. Buraya where diyeceğiz. Aksi halde tüm kaydı günceller. Yani burada sadece on sekiz numaralı I D'li üyeyi değil, hepsini günceller. Bakın on sekiz numaralı I D değil, hepsini güncellemiş olursunuz ki bunu istemiyoruz. Bu hiç iyi olmaz. Bu yüzden koşul yazacağız. Where diyeceğiz. Koşulu bir altına yazalım. Şuraya virgül bırakılmadığına dikkat edin. Şurada artık sütunumuz bitiyor. Where member I D'si hangisini güncelleyeceğim? Member I D'si şu belirteceğim I D. Hangi I D? Şu yukarıda çektiğimiz get yöntemiyle çektik ya, bakın şurada get ile geçen ders çekmiştik. Güncelleme yaparken bu I D'yi kullanacağım. Diyeceğim ki şu an hangi I D var örneğin? on sekiz. on sekiz I D'li kişiyi güncelle diyeceğiz. Şurası on sekiz numaralıyı güncelleyecek. Güzel, bakın güncelleme işlemimiz de bu şekilde. Şuraya istiyorsanız edit deyin. Size kalmış, istemiyorsanız da de, demeyebilirsiniz. Size kalmış. Peki.
Şurayı yeniliyorum. Güncelleme yapacağım. Buraya ne diyeceğim? Test yaptım. Kullanıcı adını şu şekilde güncelliyorum. E-postayı da güncelliyorum. Test yaptım at gmail nokta com yaptım. Adını ne yapalım? Adını Testius yapalım. Soy ismini Edebus yapalım. Yaşını yirmi üç yapalım. Şehri değiştirelim. Balıkesir yapalım. Kadın da erkek yapalım. Şurada tarihe değiştirmeyelim. Vesaire. Güncelle diyorum. Güncelle dedim. Hiçbir şeyi güncellemedi. Niçin? Hemen bir bakıyorum. Herhangi bir mesaj da vermedi. Mesaj vermediğine göre hiç şuradaki if'in içerisine girmedi. Peki niye girmedi? Evet, bakın select'in name'i yokmuş. Burada da unutmuşuz. Bir de bakın şuradaki submit'in içerisine hiç girmedi. Niçin? Çünkü burada da name olayını vermemişiz. Zaten yukarıda if'in içerisine girmeyince burada name'in olmadığını, butonda name'in olmadığını anladım. Her neyse şurayı yenileyelim. O kadar yazmıştık. Evet, şuradaki verileri güncelledik. Tıklıyorum. Verilerim güncellendi mi? Verilerim güncellenmiyor. İlk önce bakalım sıkıntı ne? Şurada bir division atalım. Form group. Şurada bir mesaj yayınlayalım. Bakalım sıkıntı neredeymiş? Şuradaki mesajı görmek adına. Bakın şuradaki mesajı görmüyorum. Bu yüzden ben ne olduğunu anlamış değilim. Şurada tekrardan kullanıcı adınız çok uzun, da, çok uzun, daha kısa bir isim girin. Kullanıcı adım kırktan kırk karakterden büyükse uzun diyecek. Member username. Ben burada member username olarak mı kullandım? Evet. Şurada formu herhangi bir yere göndermiyoruz. Formu yine kendisine göndereceğiz. Action diyorum. Yukarıdaki I D'mizle aynı olacak. Peki. Kendisi içerisinde tekrardan göndereceğim. Evet dostlar, hatayı buldum. Zaten böyle küçük bir hata her şeyinize mal oluyor. Neredeyse kafayı yedim, yiyordum. Şurada username, evet kırktan fazla olamaz ama burada şifre de var. Bakın şifre yirmi beşten fazla olamaz demişiz ama uyarı olarak kullanıcı adınız çok uzun demişiz. Halbuki şifreniz çok uzun olacaktı. Zaten şifreyi burada güncelleyemeyiz. Şifre için ayrı bir güncelleme alanı oluşturmak zorundayız. Çünkü burada bakın şifre boş gelmeli. Eski şifre, yeni şifre diye alt alta şifreyi başka bir yerde güncelleriz. Bu yüzden şifreyi burada güncellemeyeceğiz. Çünkü aksi halde şifreyi de güncellemiş olacağız. Şifreye dokunmayalım hiç. Bu yüzden Şifre ile ilgili olan bölümleri sileceğim burada güncellemede. Şurada şifreniz uzun kısmı nerede? Onu silelim. Bakın şifre maksimum yirmi beş. Burayı siliyoruz. Bakın gördüğünüz gibi buradaki yorumlar ne kadar işimize yaradı. Şifre minimum sekiz karakter kontrolünü siliyorum. Güvenli şifre kontrolünü siliyorum. Buna göre gideceğiz. Bakıyoruz şifre ile ilgili bir şey varsa onu siliyoruz. Bakın burada şifre ile ilgili bir şey var. Bunu siliyorum. Şifreye dokunmayacağız. Bu yüzden hemen geliyorum burada. Şifreyi güncellemeyeceğim. Şuraya dokunmuyorum. Şifre alanını sildim. Şurada şifreyi silelim. Tamam. Şurada şifreyi en az bir büyük harf, küçük harf ve bir tane sayı olmalıdır diyor diye orayı siliyorum. Oradaki if kontrolünü sildim. Şifre uzunluğu kısmını siliyorum. Şurada şifreniz sekiz karakterden az olamaz kısmını siliyorum. Ve şurada şifre kısmını siliyorum. Gelip aşağıda şifre kutusunu da sildikten sonra olay tamamlanacak. Bakın şurada şifre kısmını da sildim. Şifreyi başka bir alanda yapmamız gerekiyor çünkü. Güzel. Şifre gitti. Şimdi tıklıyorum. Lütfen boş alan bırakmayın dedi. Herhangi bir alanımız boş olmamasına rağmen niçin böyle bir hata mesajı aldık? Hemen bir kontrol edelim. Evet, bakın şurada password'ü buradan silmeyi unutmuşuz. Sildik, tamam. Geliyoruz, yeniliyoruz. Şurada güncelleme işlemi yapılamazsa üzgün, herhangi bir değişiklik yapı, yapılmadı diyeceğiz. Çünkü gerçekten burada güncellerken herhangi bir değişiklik yapmazsak bize bu mesajı versin. Bu kullanıcı adı ve e-mail kullanılmakta diyor. Evet, tamam, güzel. Artık test yaptık diye bir kullanıcı adı veriyorum. Şuraya test yaptı at gmail nokta com veriyorum. Şuraya testius, şuraya edebus, şuraya yirmi üç giriyorum. Şuraya Bilecik gireyim. Şuradaki günü bugün yapalım. Kadın da erkek olsun. Tamam. Güncelle dediğimde kayıt güncellendi. Bakalım gerçekten kayıt güncellendi mi? İlk önce şuradan kontrol edelim. Bakın on sekizinci kayda test yaptık. Burada test yaptı at gmail ismi testius olmuş. Soyadı Edebus olmuş. Yaşı yirmi üç. Bakın şehri on bir olarak değişmiş. Burada bugün olarak değiştirdim doğum tarihini. Kadındı, erkek yaptık. Member confirm zaten otomatik onaylı yaptık ve ayrıca üye sözleşmesini onaylamış olarak gözüküyor. Zaten şurada members'tan da kontrol edebiliriz.
Bakın test yaptık diye güncellemiş. Şurada on dokuzuncusu deneme. Bunu istiyorsanız değiştirelim. Mesela burada sadece kullanıcı adını değiştireceğim. Ne yapalım? Güncel adam. Güncel adam diye bir kullanıcı adı olarak güncelledik. Şurada Van'dı değiştirelim. Ne yapalım? Zonguldak yapalım. Güncelle diyorum. Kayıt güncellendi. Bakıyorum. Biz hangi kaydı değiştirdik? Şurada deneme olanı değiştirdik. Bakalım. Güncel adam olarak değişti. Gördünüz mü? Username'i değişti. Sadece username'i değişti. Hayır, bakın şehri değişti. Zonguldak olmuş. Şuradaki tarih. Şunu mesela kadın yapalım. Tekrar güncelleyelim. Bu kullanıcı adı ve e-mail kullanılmakta. Aynı kullanıcı adı ve e-maili sorgusunu yapıyor. Kendisini şöyle yapalım aslında. Where member e-maili bu and member username'i bu and bakın bir koşul daha belirleyeceğim. Member I D'si eşit olmasın. Şu yukarıda benim göstereceğim I D, yani kendisini muaf tutsun. Yani kullanıcı adı ve şifre kendisi değilse güncelle, güncelleme işlemini yapsın. Burada bunu ne demek istiyorum aslında şöyle göstereyim size. Burada kafanız karışmasın. Diyorum ki kontrol et üyelerden. Bu e-posta ve bu username birlikte, bakın V diyorum. İkisi varsa ancak diyorum member I D'si yukarıdaki yani on sekiz kendisine ait değilse, aitse ses çıkarma diyorum. İptal deyip şurayı bir yenileyelim. Bakın şurada kullanıcı adı ve e-posta aynı olmasına rağmen bakalım. İyi ki bu hatayı aldık ki şuradaki kodu da ekleyebildik. Şurada kadın diyoruz. Güncelle diyorum. Bakın kayıt güncellendi. Şimdi buradaki kodu iyi anlamanızı istiyorum. Bu yüzden şunu birazcık çekelim. Bakın kayıt eklerken biz sadece sistemde e-posta ve username ikisi birlikte aynı ismi kullanıyorsa yüklemesine izin vermedik. Ancak şimdi güncelleme işlemi yapıyoruz. Kişinin kendi e-mailini ve username'ini değiştirmeye zorlayamayız. Yani burada kişi mesela geliyor. Şurada Zonguldak'tı, Urfa yapıyor örneğin. Şimdi ben tıkladığımda bakın kayıt güncellenmesi gerek. Halbuki az önce şu and member I D eşit değildir şu yukarıda get ile aldığımız I D'ye demeseydim bu sefer diyecekti senin kullanıcı adın ve e-postan kullanılmakta sistemde, başka bir tanesini gir. E kendisi kullanmakta, niye değiştirsin ki? O halde ben burada bir koşul daha yazacağım. Diyeceğim ki diyorum tamam e-posta ve kullanıcı adı aynı olanları uyar ama benim I D'me sahip olmayanları uyar. Şu an benim I D'm ne? on dokuz. on dokuzuncu I D bunları kullanabilir. on dokuza sahip olmayanlar bu ikisini kullanamaz diyorum. Burada member I D'si eşit değildir. Bu bunu ifade etmekte.
Mesela şunu boş bırakalım. Ne diyecek? Lütfen boş alan bırakmayın diyecek. Başarılı bir şekilde çalışıyor. Evet, edit olayımız da bu şekilde. İstediğimizi güncelleyebiliriz. Members diyorum. Mesela şurada istiyorsanız şunu güncelleyelim. Kullanıcı adı P H P idi. Kullanıcı adı ben ben Fehmi diye değiştiriyorum. Güncelle diyorum. Bakın kayıt güncellendi. Hemen members'a gelip bakalım kayıt güncellendi mi? Bakın kullanıcı adı ben Fehmi. Benim kullanıcı adımı buradan değiştirdim. Emin olmak için istiyorsanız MySQL'e de bakabilirsiniz. Bakın ben Fehmi olarak güncellemişim. Evet, güncelleme işlemi bu kadar. Bir de silme işlemi var. Şimdi silme işlemini hemen bakalım nerede yapacağız? Silme işlemini buradan bir aşağıya ineyim. Bakalım ben silme için ne tür bir U R L adresi tanımlamışım. Evet, bakın. Silme işlemi delete nokta P H P'de olacak demişim. Hemen gelip burada oluşturalım. Bakın delete nokta P H P. Şurada edit'i kopyalıyorum ve delete'e olduğu gibi yapıştırıyorum. Tabii ki burada neyi kullanmayacağız? Şunları kullanmayacağız. Bakın delete nokta P H P'de I D'mi çekeceğim. Hangi I D'yi sileceksem get metoduyla çekiyorum. Çünkü burada bakın I D'yi vermişim. Member I D olarak vermişim. Geleceğim burada I D'yi çekeceğim ve silme işlemini gerçekleştireceğim. Bunun için sildikten sonra benim yönlendirme yapmam lazım. Geçen derslerde bakın classes'larda ben ne yapmıştım? routing nokta class nokta P H P diye bir routing class'ı oluşturmuştum. Yani yönlendirme. O halde ben burada namespace'ini kullanarak gelelim. Bakın namespace'ini kullandım. Routing adındaki class'ı çağıracağım. Şurada routing'i çağıracağım. Ve diyeceğim ki oradaki go function'ını, go metodunu çalıştır. Bakın şurada go. U R L'i veriyorduk. Eğer bir herhangi bir zaman verirsek o zaman kadar bekleyip gidecekti ama şurada saniye vermeyeceğim. Ben sadece diyeceğim ki members nokta P H P'ye git. Direkt yönlendir. Sildikten hemen sonra yönlen. Bu sayfada kalma demiş oluyorum. Ve bakın burada where koşulunu kullanmayı kesinlikle unutmuyorsunuz. Yoksa tüm kaydı silersiniz. Burada where koşulunu kullanacağım. Member I D, benim gönderdiğim I D hangisi ise o I D'yi silecek. Şu kısma dikkat edin ve sonra yönlendireceğim. Yani burada bildiğiniz P H P'nin header function'ını kullanıyoruz. Header metodunu kullanıyoruz. O halde artık silme işlemi de tamam. Bakın members nokta P H P'de kimi sileceğim? Şurada test yaptığı silelim. Bakın tıklıyorum. Test yaptık, silindi. Gördünüz mü? on sekizinci kayıt gitti. Hemen buraya gelip bakıyorum. on sekizinci kayıt burada. Yeniliyorum P H P MyAdmin'i.
Bakın on sekizinci kayıt gitmiş. Şimdi on dokuzuncu kaydı da sileceğim. Geliyorum, şu güncel adam yazan yeri de siliyorum. Tıkladım. Silindi. Bakın on dokuz da gitti. Hemen şuradan da bakalım. Bakın on dokuzu da silmiş. Başarılı bir şekilde silme işlemini de yaptık. Ama tabii ki ilerleyen derslerde ben Ajax'ı kullandığımda Ajax'la beraber bunları silerken soracağız. Yani bunu, bu kaydı silmek istediğinize emin misiniz? Kullanıcıya direkt bunu sildirtmeyeceğiz. Burası önemli. Kullanıcı direkt silsin istemiyoruz. Yani admin panelinde bu işlemleri yapacağız. İleriki derslerde ben size Ajax'ı göstereceğim. Ajax'la veri tabanı işlemlerini kullanacağız ve o zaman gerçekten gerçek bir sitede işler nasıl yürüyor buna tam vakıf olacaksınız. Ama Ajax'la veri tabanı işlemlerini anlamanız için ilk önce formlarla nasıl veri eklenir, veri tabanına, formlarla nasıl güncellenir ve nasıl silinir bunu öğrenmeniz gerekiyordu. Evet, bu derslik bu kadar yeter. Biz veri tabanı işlemlerini artık sonlandırdık. Önümüzdeki derslerde ya P H P'nin diğer kalan konularıyla devam edeceğim ya da Ajax'la devam edeceğim. Ve böylelikle P H P'de bir üst level'a çıkmaya çalışacağız. Kendinize iyi bakın. Önümüzdeki ders görüşmek üzere.